Merhaba, İntisar ben.
Merhaba, ben de Burç.
İlk vlogumuza hoş geldiniz. Ee, biraz benim Türkçem biraz dağınık, kırık. Faslı olduğum için ama eşim Türk.
Evet, ben Türk. <laughs> Eşim Faslı.
<laughs> Evet. Dalyan'da yaşıyoruz. Ee, iki tane çocuklarımız var.
Hı hı.
Ee,
Birinin adı Lea, birinin adı Talia.
evet. Biri e, üç yaşında, biri iki yaşında. Ee, ilk vlogumuz şey olacak, yani e, bir sürü insanları çok mere- merak eden insanlar var. Yani bir tane e, Türk adamla bir tane Faslı kızla nasıl tanışmışlar, e, nasıl ilk hikaye hikayemiz mesela.
Çok merak ediyorlar.
Evet, o yüzden biz de şey yaptık. E, bir tane böyle kanal açarız. E, anlatırız yani millete biz nasıl tanıştık, nasıl evlendik. E,
Tanışma zamanımızdan belki yaptığımız e, geleneksel Fas düğününe kadar sizlerle paylaşmak istiyoruz bu süreci.
o yüzden bir sürü insanlara merak etmeyecekler artık. <laughs>
Tanışma hikayemize e, gelene kadarki süreci çok kısa bir şekilde anlatayım. E, Hamburg'a seyahat ettim bir kız arkadaşımın yanına. Aradan üç gün geçtikten sonra birkaç ufak tartışmadan sonra onunla orada kalmak istemediğimi anladım ve bavulumu alıp İsviçre'deki bir Türk arkadaşımın yanına gittim. Yolda tabii ki başıma e, ufak tefek şeyler geldi. Kayboldum. E, yanlış tarif, yol tarifi verdiler ve e, birçok yerde çok uzun zaman bekledim. Daha sonra arkadaşım beni İsviçre'de aldı. Saatler süren bir yolculuktan sonra. E, bir iki gün beraber geçirdik. Ondan sonra abisini ziyarete gittim. Abisini de daha önceden tanıyorum arkadaşımın. Abisiyle tanıştım. Abisinin eşiyle tanıştım. Bu süreçte e, abisiyle otururken e, aramızda ufak bir diyalog geçti ve kendisi orada Fas'ta eşinin ailesiyle tanıştığını ve çok iyi insanlar olduğunu, eşinin bir kız kardeşi olduğunu söyledi. Siz arkadaş olabilirsiniz dedi. Niye olmasın diye düşündü. Ben de tabii ki niye olmasın dedim ve e, Facebook'tan arkadaş olduk. Ve çok güzel bir sohbetimiz oldu. Kendisi çok eşim. <laughs> Evet, kendisiyle anlatıyorum. Gerçekten e, kültürlü, dolu dolu bir insan, neşeli bir insan. Ve arkadaşlığımızdan sonra aradan yaklaşık on on beş geçtikten sonra birbirimize gerçekten uzaktan da olsa, webcam'den de olsa konuşmamız e, çok ısındık ve tanışmamız gerektiğini düşündük.
Kendisi bana aşık oldu tabii ki o zaman.
Evet.
<laughs> Evet, ben buna şaşırdım ve aradan bir hafta sonra ben de ona gerçekten böyle heyecanlı, heyecanlandığımı hissettim ve e, o duygularımı onunla paylaştım. Ve birlikte bir duygu paylaşımı oldu ve gerçekti bunlar yani. Ee, daha sonrasında ben Türkiye'ye döndüm. Kendim e, Kalkan bölgesinde bir otel işletmesi yapıyordum ve aradan zaman geçtikten sonra o beni çok görmek istiyordu ve ben de onu çok görmek istiyordum. Ee, Türkiye'ye geldi. Türkiye'de zaman geçirdik. on on beş gün ailelerim, ailemle beraber e, ve arkadaşımın ailesiyle beraber. Onlar da İstanbul'da yaşıyor. İstanbul'da zaman geçirdik. Ee,
on beş gün fazla.
on beş gün.
Evet, on beş gün. O zaman da ben de çalışıyordum. Ee, çok fazla e, yani tatil vermediler. Yani sadece on beş gündü. Bir de o zamanda da aynı zamanda kafem vardı. Bakmam gerekiyordu. Sadece on beş gün için geldim. Aileyle tanıştım ilk önce. Ee, güzel bir zaman geçirdik. Ee, sonra karar verdim yani e, buraya, yani Türkiye'ye gelmek, bir de çalışmak, e, onun yanına kalmak karar verdim.
Evet, o dönemde zaten ben sezon başlıyordu. Kalkan'a geçecektim ve kendisine e, Türkiye'ye gelmesini, gelebilir misin diye bir teklifte bulundum. Otelde bana beraber çalışabilirdik, bana yardım edebilirdi.
O zaman da evet öyle öyle başladı.
Ve ailesiyle konuştu.
Döndüm Fas'a.
Gerçekten evet,
Bir daha şey e, işlerimi hepsi bitirdim. Kapattım e, kafemi hepsi.
evet, benim için kendi işlettiği kafesini kapattı.
E, <chuckles> bütün işlere yaptım.
Ben de buna çok mutlu oldum aslında.
Ondan sonra döndüm Türkiye'ye. Kalkan'la beraber orada yaşadık. E, ailesiyle beraber. E, yazın orada çok güzel bir yazın geçirdik açıkçası. Ama e, böyle söyleyeyim, hiç e, fikrim de yoktu yani evlenmek, e, çocuk yapmak.
Evet, benim de yoktu açıkçası.
Evet. İki yani iki kişili hayatları böyle e, nasıl devam edecek edeceğiz falan hiç aklımdan aklımda hiç böyle bir şey geçmedi.
Ya e,
O da beni kandırıyordu aslında.
<laughs> ben ona iki, iki ay boyunca evliliğe veya ço- evliliğe çok uzak olduğumu söyledim.
<chuckles>
O ve onun onun bana bana karşı tepkisi, evet, hiç düşünmediğimi söyledim.
Bir de hiç düşünmüyormuş.
Gerçekten düşünmüyordum. Ama bir yandan da içimde küçük bir oyun oynamak geçti. Güven oyunu açıkçası. Hani bilirsiniz insanlar e, birbirini ufak tefek şeylerle tartar.
Evet.
E, iki ay boyunca bu şeyi sürdürdüm ve iki ay boyunca kendisinin bana hiçbir şekilde tavrı değişmedi.
Hiçbir şekilde değişmedi ve ben orada anladım e, evlilik konusunda.
Hangi konumda?
Yani evlilikte benimle evlenmek mi istiyor veya işte...
He, yani.
Evet, daha sonrasında o sezonu orada beraber geçirirken sezonun sonunda kendisine evlenme teklif ettim. Ve gerçekten çok şaşırdı. Çünkü hiç beklemiyordu benden öyle bir şey.
Evet.
Ee, evet, güzel zaman geçiriyorduk. Çalışıyorduk beraber.
Evet.
Aileyle beraberdik, ailemizle. Her şey çok iyiydi. Ee, ve hiç beklemiyordu ve çok güzel bir sürpriz oldu. Babasını aradı ve babasına söyledi.
Evet.
Ve babası gerçekten Fas'tan sezon ortasında gelip dört gün bizimle orada kaldı. Sadece kızını merak ettiği için. Ve babası da e, evet, evlenme teklif ettikten sonra babasının da söylediği şey, ben zaten anladım, oraya geldim.
Evet. Nasıl bir aileyle beraber kalıyor diye nasıl biliyordu zaten.
Eğer yanlış bir durum veya kötü bir durum olsaydı ben seni zaten orada kalmanı istemezdim diye söyledi.
Bırakmazdı.
Ve daha sonra e,
Babamın ilk şartıydı. E, Fas'ta evlenmek e, istedi.
evet, kendi, evet, babası kayınpederim, yani kendisi tek şartının Fas'ta, Fas usulünde ve Fas'ta evrakların Fas'ta, her şeyin Fas'ta yapılmasını istedi. Bana böyle bir şey söyledi ve ben hiç düşünmeden kabul ettim. Babasıyla görüştükten bir ay sonra Fas'a gittik ailece. Annem, babam, ablam hep beraber Fas'a gittik. Yeğenlerim, eniştem. Ee, çok misafirperverce karşıladılar sağ olsunlar. Gerçekten özel bir yer, daire tuttular bize, bir kompleks. Evet, ondan sonra aramızda konuşmalar oldu. İntisar ailesine çeviri yapıyordu. Ben onun ailesini kendi aileme çeviriyordum. Dil, ne konuştuğumuzu. O bir duygulaşma, duygusallaşma anı oldu. İki aile tarafından, iki aile, iki aileye de. Ve babası birden ben düğünü burada yapmak istiyorum dedi. Size bir sürpriz yapmak istiyorum. Ve bir hafta içinde çok güzel bir organizasyon yaptı. Gerçekten hani e, belki de hiç çevremde kimsenin yapamayacağı bir organizasyon yaptı bir hafta içinde. Ve çok güzel bir düğün oldu ve bunu da sizinle paylaşacağız zamanı geldiğinde. Ee, ve biz gerçekten çok yirmi beş günü geç, çok güzel bir yirmi beş gün geçirdik orada. Ee, Fas yemekleri, deniz ürünleri ve çeşit çeşit her şey.
Evet.
Ve hava da gerçekten çok güzeldi. Ee,
Aralık aslında Aralık'ta gittik de ama çok güzeldi hava yani.
Aralık ayı ama orada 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 e, sıcaktı. Daha sonra yavaş yavaş oradaki görüntülerimizi de paylaşacağız ve ve belki bu sene e, bu kış tekrar gideceğiz ve oradan yine görüntüler paylaşacağız. E, bu şekilde.
Evet. <chuckles>
Ve daha sonrasında Türkiye'ye geldik. İstanbul'da yaşıyorduk ve o sene Dalyan'a Dalyan'a taşındık. Ve son beş yıldır da Dalyan'da yaşıyoruz. Bununla da ilgili yine paylaşımlarımız olacaktır.
Evet.
Olacak.
Böyle.
Evet. Herhalde benim e, kızımın sesini duyuyorsunuz.
<laughs> Evet.
Burada yanımızda oynuyor. <laughs>
Evet, onlarla ilgili de bilgileri ve, ve bazı <laughs> görüntüleri paylaşmak istiyoruz ilerleyen zamanda.
Evet.
Şu an havlusunu üstüne sarıyorum.
Bu arada Dalyan'da şu anda çok güzel.
Bir hava var.
Evet. E, yaza geldik ama e, biraz yani şu e, koronavirüsle ilgili kimseye çıkmıyor.
Kalk ayağa bakalım. Havlusu kalk ayağa.
Biraz çok e, üzüntülü bir zaman geçiriyoruz. Çünkü denize gidemiyoruz. Dışarıya çıkamıyoruz. Herkeski gibi.
Evet.
Ha, inşallah,
Kısa zaman sonra düzelecektir umarım bütün insanlar için, bütün dünya için.
inşallah.
Ee, sıkıntılar geçer geçmez bilemiyorum ama zaman gösterecek her şeyi.
Şimdi sadece havuzla şey yapıyoruz. Vakit geçiriyoruz havuzda. <laughs> Bu Talya bu arada. <laughs> Bay bay yap Talya. Bay bay yap. <laughs> Tamam, tutma sen. Hadi bay bay yapalım.
Evet, tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bu iki bir numaramız, bir iki numaramız daha var.
Bu bir numara. Bir tane cadı var ama <laughs> şimdi bir yerde. Görüyorsunuz herhalde o tekine oradan duruyor. <laughs> Yavaş kızım, yavaş.
Gel cadı gel bak.
Lea bay bay yap.
Lea bay bay yap oraya. Bak kızım.
Ne yaptınız bu eşekte bunu?
<laughs>